Selamun aleyküm müdürüm. Nasılsınız inşallah? Beni emretmişsiniz.
Şu getirdiğin kadınla ilgili biraz araştırdık.
Ha, şu hırkız Deniz'de diyorsunuz.
Böyle bir açık nasıl verilir diye bütün kayıtları inceledik ve bak ne gördük. Gör bakalım. Göster.
Ne oluyordu ona? Müdürüm, ben bunu izah edebilirim size. Vallahi de billahi de. Bak şimdi orada öyle gözüküyor ama.
Sende şu damarlanma yok mu ha? Kaç yıldır burada çalışıyorsun, burada ekmek yiyorsun. Hem böyle bir şeyi yaptın, hem de arkadaşın üstüne atıyorsun. Çok ayıp.
Allah bilir yıllardır hep böyle götürüyor müdürüm.
Tövbe de Doğan abi.
Bütün kameraları çoğaltıyoruz. Evet. Ne yapayım şimdi ben seni ha? Vereyim polise.
Allah korusun. Tövbe de müdürüm. Tövbe de. Ne polisi ne diyorsun sen ya? Tamam ben yaptım. Yaptım. İtiraf ediyorum yaptım. Ama bir sorun. Niye yaptım? Ya müdürüm ben bir ders vermek istedim. Hep o yüzden.
Ne saçmalıyorsun, ne dersin?
Müdürüm ben şimdi senin beynini oyalamayayım, gıybet olmasın. Mahalleden şahsi hususi bir mesele. Ama bak o gün Doğan abi de oradaydı. Biz o sıradayken ben dönüp Deniz'den ekmek parası için bozuk para istemedim mi? Niye isteyeyim? Bak halbuki benim kendi bozuk param var. Allah'ıma Rabbime bir şükür. Niye sorayım yoksa? Ben açığa çıksın diye sordum müdürüm. Vallahi de billahi de. Kim çıkarttı? Yoksa ben orada sırada söylemesem kim bilecek ki onun öyle olduğunu? Ben çıkarttım açığa. Ben.
Defol! Bir daha da buraya ayak basma!
Müdürüm yapma. Elini ayağını öpeyim. 20 senedir karşılıklı ekmeğini yedim. Kurban olayım ekmek paramla oynama müdürüm.
Sus! Ekmeğiymiş. Kendi ekmeğinle kendin oynadın. Çabuk çık dışarı, çık. Defol, defol, çık, çık, çık.
Müdürüm kurban olayım. Allah aşkına ekmek param müdürüm yapma ne olur kurban olayım. Ne olur müdürüm ya. Ya ne olur kurban olayım ya. Doğan abi Allah'ın kitabı varsa yalvarıyorum sana. Arkadaşlara söyleme ne olursun. Rezil rüsva olurum ne olursun ben ayrılmış olayım.
Ya hakikaten sende hiç arlanma, utanma, sıkılma yokmuş ya.
Ya Doğan abi bak Figen'i biliyorsun. Gelinlik çağında kızım var benim. Mahvoluruz. İlkokul önlüğünü sen aldın. Kurban olayım bana acımıyorsan Figen'e acı abi ne olursun yalvarıyorum ya.
Hadi yürü, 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 yürü.
Allah'ın kitabı varsa Doğan abi ya.